Merhaba, İngilizce B bir B iki metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte çok tartışılan bir konu olan ötenazi ile ilgili bir makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Bu videonun açıklamalar kısmına kurslarımın linkini bırakacağım. Orada sıfır seviyesinden en üst seviyeye kadar çok farklı konularda kurslar var. İngilizce öğrenme adına arzu eden arkadaşlar o link üzerinden giderek o kurslardan da istifade edebilirler. Bugünkü videomuzun, bugünkü metnimizin, makalemizin başlığı Euthanasia, Pros and Cons of Mercy Killing. Ötenazi, Pros and Cons artıları ve eksileri of Mercy Killing, merhametli öldürmenin artıları ve eksileri. Euthanasia comes from the Greek language. Ötenazi kelimesi Yunan dilinden gelir and means ve anlamına gelir. Good death, iyi ölüm anlamına gelir. Another word for euthanasia is mercy killing. Ötenazi için diğer bir ifade de merhametli öldürmedir. It is the end of an ill person's life in a painless way. O, hasta bir insanın hayatının acısız bir şekilde sonlandırılmasıdır, son bulmasıdır. In the past years, geçen geçmiş yıllarda there has been much discussion, çok tartışmalar oldu about euthanasia all over the world, ötenazi hakkında dünyanın her yerinde. In some countries, bazı ülkelerde like Switzerland, Belgium or the Netherlands, İsviçre, Belçika ve Hollanda gibi bazı ülkelerde certain types of euthanasia are legal, ötenazinin belirli türleri certain types yasal. In other countries, diğer ülkelerde where euthanasia is illegal, bu ülkelerde bir relative clause'da tanımlıyoruz. Ötenazinin yasa dışı olduğu, dolayısıyla ötenazinin yasa dışı olduğu diğer ülkelerde courts do not punish people who practice it. Mahkemeler practice uygulamak, bunu uygulayan insanlara ceza vermezler. There are two main types of euthanasia. İki ana türü vardır ötenazinin. Active euthanasia, birincisi aktif ötenazi. Açıklaması geliyor tireden sonra. A doctor or a nurse gives an ill patient medicine that will kill them. Bir doktor ya da bir hemşire Onları öldürecek olan ilacı hastaya verir. E, hastalara verir ya da burada tanımlama yaparken bu relative clause'da genellikle hasta genel bir isim olduğu için they pronoun'u, zamiri tercih edilir. Passive euthanasia, pasif ötenazi açıklaması geliyor. A patient does not get the medicine or treatment that they need in order to stay alive. Burada that'le başlayan kısım, kısım relative clause. Bir hasta hayatta kalması için, stay alive, ihtiyaç duyduğu tedavi ya da ilacı almaz. In some cases, bazı durumlarda life supporting machines are turned off, yaşam destek makineleri kapatılır and patients die, ve hastalar ölür. Sometimes it is decided not to give patients food anymore. Bazen hastalara anymore artık anlamında, artık besin vermemeye karar verilir. In other cases, diğer bazı vakalarda antibiotics, antibiyotikler, chemotherapy, kemoterapi or giving person morphine ya da kişiye morfin vermek may lead to their death, onların ölümlerine yol açabilir. The main problem is, ana problem şudur ki diyoruz ve bu ana problemin ne olduğunu bir relative clause'da tanımlıyoruz. Dolayısıyla şöyle yapacağız. The main problem is who decides. Ana problem kimin karar verdiğidir. Neye karar verme? If and when euthanasia should be carried out. Bu if and when şu anlamda: ötenazi gerçekleştirilecek mi ve ne zaman gerçekleştirilecek? Carry out, gerçekleştirmek. Dolayısıyla e, ana problem ötenazinin gerçekleşip gerçekleştirilmeyeceği, gerçekleştirilecekse ne zaman gerçekleştirilmesi gerektiğine e, kimin karar verdiğidir. Sometimes the relatives of an incurably ill person, bazen tedavi edilmesi mümkün olmayan anlamda kullandığımız ifade incurably, bazen tedavisi mümkün olmayan hastanın akrabaları make the decision, bu kararı verirler. Based on, dayanarak, neye dayanarak? What they think the patient wants, hastanın ne istediğini düşündüklerine dayanarak, yani bildiklerine dayanarak.
In other cases, diğer vakalarda a patient may have written down a will. Will burada vasiyet anlamında, bir hasta bir vasiyet yazmış olabilir. May have ve fiilin üçüncü hali geçmişe dönük ihtimal, yani may zaten ihtimal modal'dır. Past modal'lar, modal'ların geçmişe dönük kullanımında have ve fiilin üçüncü haline getiriyoruz arkadan. Diğer vakalarda bir hasta bir vasiyet yazmış olabilir. Vasiyeti tanımlayan bir relative clause geliyor. That says, ki bu vasiyet söyler. They want to have machines turned off if there is no hope. Eğer ümit yoksa makinelerin kapatılmasını istediklerini söyler. Euthanasia, ötenazi has become a much discussed issue. Çok tartışılan bir mesele haline geldi. Become haline gelmek anlamında bir olmak. Today. Ötenazi günümüzde çok tartışılan bir mesele haline geldi. Because çünkü medicine has become much better. Tıp çok daha iyi duruma geldi. Çok daha iyi hale geldi. People live longer. İnsanlar daha uzun yaşıyorlar. And doctors can sometimes keep people alive for a long time. Ve doktorlar bazen e, insanları uzun bir süre hayatta tutabiliyorlar. Keep alive, hayatta tutmak. With the help of machines, makinaların yardımıyla. Euthanasia groups, ötenazi grupları appeared for the first time in England and America. İlk defa İngiltere ve Amerika'da ortaya çıktılar. In the early twentieth century, yirminci yüzyılın başlarında. During the Second World War, İkinci Dünya Savaşı esnasında the Nazis in Germany, Almanya'da Naziler had their own euthanasia program, kendi ötenazi programlarına sahiptiler. They let people die, onların, onlar insanların let die ölümüne müsaade etmek demek, ölmesine müsaade ettiler. Hangi insanların peki? Relative clause'da bunu tanımlıyoruz. Who were not worthy and healthy enough to survive. Ee, yaşamaya yetecek kadar değerli ya da sağlıklı olmayan insanların. Yani sağlıklı olmayan insanların ya da yaşamaya layık olmayan insanların, bu worthy layık anlamında da kullanılıyor. Dolayısıyla onlar yaşamaya layık olmayan ya da sağlıklı, o yeterince sağlıklı olmayan e, insanların ölmesine müsaade ettiler. Especially children and older people, özellikle çocukların ve yaşlıların. Many groups that promote the right to die, Promote savunmak anlamında burada. Right to hak, ölme hakkını savunan birçok gruplar have emerged, ortaya çıktılar. In the second part of the twentieth century, yirminci yüzyılın ikinci kısmında. In the recent case of Terry Schiavo, e, bu recent yakın tarihte, son dönemde anlamında, e, son dönemde yaşanan Terry Schiavo vakasında a woman, bir kadın, from Florida, Florida'dan bir kadın, who suffered from brain damage, ki o beyin hasarından muzdaripti. Yani beyin hasarı olan Floridalı bir kadın, e, şöyle bakayım, who and had been in a kind of coma. Evet, yani beyin hasarı olan ve bir tür koma içerisinde olan, since nineteen ninety, bin dokuz yüz doksan yılından beri bir tür koma içerisinde bulunmuş olan bir kadın. Her husband succeeded in getting. Tabii bu, bunu biz e, sıfat cümleci olarak aldığımız için bunu başa koyarsak çevirimiz daha düzgün olacak. Dolayısıyla e, şöyle bin dokuz yüz doksan yılından beri e, beyin hasarından muzdarip olan ve bin dokuz yüz doksan yılından beri komada bulunmuş olan, olan Floridalı bir kadın olan e, Terry Schiavo vakasında son dönemdeki, şimdi devam edeceğiz. Her husband succeeded in getting her feeding tube removed. Kocası, kocası onun beslenme tüpünü çıkartmayı başardı. Şimdi burada e, tabii çıkartmakta başarılı oldu. E, bu get'in burada kullanılmasının sebebi de yani insanları kim yapacaksa o işleri onlara çıkarttırmak anlamında. Yani get burada bir causative çatı e, oluşturmaya yarıyor. Get removed. Çıkarttırmaya muvaffak oldu diyebiliriz ya da çıkarttırmayı başardı. The parents fought a legal battle in court. Ebeveynleri e, mahkemede hukuki bir mücadele verdiler. Fought a legal battle o anlamda. To make the doctors put the tube back in again. Doktorlara, burada da make causative çatı fiili, tüpü tekrar taktırmak için, but they lost, ama kaybettiler. In two thousand five, Schiavo died. iki bin beşte Schiavo öldü. Two weeks after the feeding tube had been removed. Beslenme tüpü çıkarıldıktan iki hafta sonra. Had been removed. Burası pasif yapı. Past perfect pasif.
Euthanasia and religion, ötenazi ve din. Many religions think that euthanasia is immoral. Birçok din ötenazinin ahlaki olmadığını kabul eder. Ya da ahlaki olmadığını savunur ya da düşünür de diyebiliriz. Immoral ahlaki, im de onu olumsuz yapıyor, ahlak dışı anlamında. Some religions regard it as a type of murder. Bazı dinler onu bir tür cinayet olarak kabul eder. Regard da kabul etmek anlamında. The official Roman Catholic Church, e, resmi Roma Katolik Kilisesi, is against euthanasia, ötenaziye karşıdır. And says it's a crime ve onun bir suç olduğunu söyler. Protestants, Protestanlar on the other side, diğer taraftan, take a more liberal view, take view görüş benimsemek demek, daha liberal bir görüş, görüşü benimser. Hindus think that, Hintler düşünürler, even though helping a person end a, a painful life may be good, even though bile demek. Ee, şöyle, a person and tamam, e, a painful life, acılı bir hayatı, bir kişinin acılı bir hayatını e, sonlandırmaya yardım etme, etmek may be good, iyi olabilirse de it interferes with the cycle of death and rebirth. Bu durum, bu durum ölüm ve yeniden doğum döngüsüne müdahale eder. Yani bu döngüyü e, bozar anlamında Hindular da bunu düşünüyorlar. In Islam, all forms of euthanasia are forbidden. İslam'da ötenazinin her çeşidi yasaklanmıştır. Are forbidden ya da yasaktır. In Japan, more than half of all Shintoists, Japonya'da tüm Şintoistlerin yarıdan fazlası think düşünür. Neyi düşünür? Bunu bir isim cümleciyle getiriyoruz that'le başlayan. That you should be allowed to help a person die if they ask for it. Eğer talep ederse, eğer talep ederlerse bir insanın e, ölmesine yardımcı olmanın olmaya izin verilmesi gerektiğini düşünürler. Bu metnimiz burada son buluyor, makalemiz burada son buluyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, e, hala abone değilseniz kanala abone olmayı ihmal etmeyiniz. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.